Bizim ilçemiz biliyorsunuz İstanbul'un tarihi mekanlarının en önemlilerinden bir tanesi. Hem fethe şahitlik yapmış hem de Cumhuriyet'in kuruluş döneminde İstiklal Harbi'ne ciddi ev sahipliği yapmış. Burada ciddi insanların anıları, mazileri olan bir bölge. Bu Eyüp Karakolu da onlardan bir tanesiydi. Biz onu İstiklal Kütüphanesi yaparak bundan sonraki tarihe, geçmiş ve geleceği birbirine bağlayan bir merkez haline gelmiş oldu. Tarihin iki tane unsuru var. Birisi tarihi yaşarlar, birileri de yazarlar. Yaşayanlar ve yazanlar birbirlerine sadık kalmazsa ortaya çok kötü şeyler çıkıyor tarih adına. Biz yaşanan tarihi doğru analiz ederek, doğru yazanlarla bugünlere getirilmesi için bir çalışmaydı aslında bu. Buradan sonra araştırmalarla beraber daha iyi olacak inşallah. Hayırlı olsun Eyüp Sultan'a.
Çok anlamlı bir günün arifesinde tarihimize ve kültürümüze kalıcı izler bırakmış nice büyüğümüzün ebedi istirahatgahı olan Eyüp Sultan'da sizlerle bir arada olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Adını destansı mücadelemizden alan İstiklal Kütüphanemizin Eyüpsultan ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şehrin emini kıymetli belediye başkanımızı bu güzel eseri şehrimize, Eyüp Sultan'ımıza kazandırdığı için yürekten kutluyorum. Sağ olsun, var olsun. Tekrar İstiklal Kütüphanemiz ilçemize, İstanbul'umuza, tüm kitap severlere hayırlı olsun diyorum. Acele edelim, kesiyoruz çünkü. Hayırlı olsun efendim.